Herkese günaydın. Evden çıktım. Alışverişe gidiyorum. Rossmann'a gideceğim. Oradan Teut'ta birkaç eksim var. Hadi hep birlikte alışveriş yapalım bugün.
Alışverişimi yaptım. Yavaş yavaş eve gidiyorum. Size şu tüneli göstermek istedim. Şöyle. Bu Elvis Presley. Askerliğini burada yapmış. Zamanında. Dur şöyle çevireyim ben şu kamerayı. Burada onun için böyle bir hatıra. Şu evlerden birinde de kalmış mı? Yaşamış mı? Yani burada onun böyle onur yıldızı var. Heykelleri var. Her şeyi var. Bakar mısınız ne güzel çizmişler. Bu tünel onun sembolü. Ben de şimdi yavaş yavaş eve gidiyorum. <laughs> Topal topal ama gezin dedi ya adam. Öyle fazla bir şey yapmadım. Yani fazla bir şey almadım. Sadece eksikler vardı. Kedimin maması bitmiş. Şu arabayla büyük böyle kedi köpek mamaları satılan marketler var ya. Oraya gitmektense arabam yok çünkü. Dedim Rossmann'dan gideyim. Ufak poşet bir şeyler alayım. Birkaç gün idare etsin. Sonra arabayla gideriz. Hava bugün yağmurlu. Kapalı. Ama ben severim böyle havaları. Kapalı olsun. Şöyle göstereyim.
Almanya'nın en sevdiğim yanı sokakları. Gerçekten. Sokakların temizliği, çöp olmaması. Tabii ki tek tük bulabilirsiniz. Herkes entegre olamıyor <laughs> maalesef. Fakat şu sokaklarının hani en ufak, en kenar sokakta olsa her birini süpürüyorlar, yıkıyorlar sabahları. Çok güzel bir şey. İnsan böyle içi açılıyor. Çöp görmeyince yerlerde. Aslında şimdi gezerken şeyi gördüm. Süslemeleri yapmışlar. Bir akşam böyle bir çarşıya doğru inmem gerekecek. Işıkları, süslemeleri Noel için. Güzel oluyor. İnsanların bir arada iki günde olsa bizim bayramlarda olduğu gibi kendini iyi hissettiği, ailesinde birlikte kendini iyi hissettiği, iyi insan olabildiği, hiç olmazsa yılda iki gün yine hiç yoktan iyidir. Yapacak bir şey yok. Böyle gidiyorum şimdi eve. Evde buluşuruz. Tekrardan merhaba. Eve ulaştım. Yavaş yavaş böyle <laughs> sanki iki gün yürüdüm gibi geldi. Yavaş yavaş size ne aldığımı hemen şöyle çabucak göstereyim. Yani böyle büyük bir alışverişe gitmedim de eksikler vardı. Valla kendim için olsa hiç çıkmayacağım. Şu canlarım, benim miniklerim. Maması bitmiş kedinin. Mecbur çıktım. Onlar için. Yani kendim için hiçbir şey yapmam. <laughs> Sonra Tegut'a gidince bir kırmızı mercimek gördüm. Türk marketine de gidemiyoruz. Arabayla gitmemiz gerek oralara. So, Rossmann'dan neler aldım söyleyeyim. Şu bulaşık makinesini temizleme şeyiymiş. Nasıl olacak bu? Ha, şöyle. Temizleyeceğim bulaşık makinesini. Sonra şu zipli şeylerden aldım. Niye bunu sabitlemiyor? Ha, tamam. Zipli poşetlerden. Bu da folyo. Yine böyle şey yapmak için, sarmak için. Kızıma şu tokalardan aldım. Saçını toparlasın diye. Bakar mısınız? Çöp. Çöp torbaları. 120 litre. Bununla işte fazladan olan elbiseleri götüreceğiz ya o kırmızı şeye. Ay neydi o? Neyse. İhtiyacı olanlara vereceğiz. Miço'ya mama almışken kızıma da kemik aldım böyle. Eğlensin diye. Kemikleri ve bulaşık makinesi, tablet.
Şöyle göstereyim. Frosch'un. Muhteşem. İlk defa geçen sefer böyle bunun ufağı var. Denemelik. 4 tane tablet var içinde. Rossmann'dan aldım. O kadar güzel ki, o kadar güzel limon kokusu falan böyle. Yani bambaşka, bambaşka. İlk defa gördüm Frosch'un. Evet, siz de gördünüz. Pahalı. 8 euro muydu? 8,70. Yani 9 diyelim biz ona. Fakat gerçekten çok beğendim. Bayıldım. Siz de görürseniz mutlaka deneyin. Çok güzel yıkıyor. O kokusu falan, bir limon kokusu var ya, ama o öyle böyle değil. <laughs> Sanki limon bahçesindesin. Çok sevdim. Artık bundan alacağım. Emin olabilirsiniz. Böyle. Hemen dedim ya, öylesine çıkmıştım. Günler geliyor geçiyor. Bacağım biraz daha iyi. O sargıyı çektikten sonra belki biraz kendine geldi. Daha bir dengede basabiliyorum. En azından üstüne basabiliyorum. Ağrısı hala var ama ilk günkü gibi değil. Tabii geçecek dinlendikçe. Öyle. Ben de sabahtan dedim bir gideyim, işimi bitireyim. Sonra öğleden sonra canım istemiyor. Ama ufak ufak yürüyüşler yapıyorum kızımla beraber. Öyle. Bakalım. Bugün de bir daha yatacağım. Dinleneceğim. Hiç kendimi zorlamayacağım. Ama yarından itibaren o dolabı bir indireceğim. Yani oturduğum yerde işte dürerim elbiseleri falan, fazlalıkları. Ayırabilirim yani. Hangisine ihtiyacımız olur, hangisine olmaz diye. Oturduğum yerde o dolabı ben bir indireceğim. Bütün gardırobu. <laughs> Yarın onu yapmayı düşünüyorum. Fakat bugün biraz daha oturalım. Biraz daha bir dinleneyim. Fırsat bu fırsat. Eşim öyle dedi. Dinlen dedi. Bak sonra dedi taşınacağız. İşte olacak bu olacak. Zaten yapacaksın, onları da yapacaksın. Fırsat bu fırsat. Tadını çıkar. Yat, dinlen, oku. Ne istersen onu yap. Haklı. Hiçbir şeye kafamı takmayacağım. Yatacağım, dinleneceğim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.